Bunu yapabilirse acayip bir şey olur zaten de. Yapamadığın zaman işte zaafların işlenebilir hale geliyor. Ki Mourinho topun kendisinde kalma olasılığından dolayı İrfan Can'ı çok tercih etmiyor diye biliyoruz. Rakiplerinin işlenebilir özellikleri kendi iyi yaptığı şeylerle en doğru örtüşen takım Fenerbahçe. Dzeko'yu da En-Nesyri'yi de ikisini de on üzerinden beş oynadıklarını varsaydığımız senaryoda Fenerbahçe'nin Dzeko'ya ihtiyacı yok bu maçta. Çağlar'ı denklem dışı bırakıyorum. Ben Çağlar sağlam da olsa Becao Djiku'yla çıkarım. Gol var mı'dan herkese merhabalar. Scars of Honor'un sunduğu Twente Fenerbahçe maç önü programıyla sizlerle birlikteyiz.
Scars of Honor bir fantazi M M O R P G oyunudur. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Scars of Honor evrenini yakından tanıyın. Sponsorumuza teşekkür ediyor ve programımıza geçiyoruz.
Twente'nin erbabı Emre ile bu maçı değerlendirmeye çalışacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Twente aslında hakikaten benim de bu arada sevdiğim bir takım Hollanda Ligi'nde.
Şey gibi değil mi ya, böyle futbol menajeri oynayanlar böyle e, kült adamlarını toplayıp bir araya getirmiş de bir takım oluşturmuş gibi.
Evet, evet. Çok enteresan.
Ricky van Wolfswinkel, kalede Unnerstall.
Sam Lammers hiçbir zaman olmayan bir santrafor oyuncusuyken e, Twente'de hakikaten şu ana kadar iyi gidiyor. Ugalde'nin yerine gelmiş bir oyuncu da. E, Twente aslında hakikaten yumuşak olmakla beraber e, benim de <laughs> evet, evet <laughs> Balanta.
Bir Kongolo'yla Balanta eksik, onları da alsan.
E, Konya'dan da şey alalım, Bauer'i alalım. Dostum bitsin. E, gerçekten Hollanda ekipler arasında en sevdiğim takım bu, bu arada. Ama oyunlarını beğeniyor musun derseniz beğenmiyorum. E, bence yeteri kadar e, sertlik katamıyorlar oyuna. Birazcık daha yumuşak bir kadro var geçen sezona göre. Geçtiğimiz sezonlara göre yani. İkinci ligden birinci lige çıktıktan sonra, yani Eredivisie'ye çıktıktan sonra sert, sağlam ve e, geçiş oyununu çok iyi oynayan bir takım vardı. O takımdan birazcık daha bozulmuş gibi.
Van Gaal'in A Z'si gibi.
Evet, Manchester United karşısında puan aldılar ama e, o bence ölçü değil çünkü Manchester United çok kötü bir durumda. Fenerbahçe karşısında ben gerçekten e, Fenerbahçe'yi çok daha avantajlı görüyorum. Çünkü e, Twente'nin eksik noktalarıyla Fenerbahçe'nin güçlü noktaları çakışıyor. Bundan dolayı Fenerbahçe bu noktada bana üstün gelecek, çıkacakmış gibi geliyor. Abi sen ne düşünüyorsun?
Twente Avrupa'da izlediğim en garip e, takımlardan bir tanesi. Oyunun üç ayrı fazında böyle birbirinin içine geçmiş şekilde hücum ederken savunma yapacak şekilde konumlanan, savunma yaparken sanki üç saniye sonra topu kapacaklarmış da hücuma kalkacaklarmış gibi yerleşen ilginç bir takım. Bunu yapabilirse acayip bir şey olur zaten de. Yapamadığın zaman işte zaafların işlenebilir hale geliyor. Bunu tahta üzerinde gösterelim. Şimdi Ön tarafta baskı uyguladıklarını varsayalım. Şu şekilde öne doğru gidip pas kanallarını kapatacak şekilde yerleşiyor Twente en başta. Wolfswinkel forveti ikilemeye yakın şekilde pas kanalı kapatmak suretiyle baskı uyguluyor. Defansif orta saha oyuncuları merkeze yaklaşıyorlar. Bekler de kenardan oyunu genişletecekmiş gibi duruyorlar. Stoperler de defansif orta sahalara yaklaşıyor. Şimdi böyle bir dizilişle rakibi karşılamaya çalışıyorlar. Enteresandır. Top kendilerindeyken de benzer şekilde yerleşiyorlar. Oyun eğer ikinci bölgeden üçüncü bölgeye akacaksa aynen bu şekilde yerleşiyor. Topu kaptırdıkları anda yaptıkları şeyi söyleyeyim sana. Hemen bir araya gelip toplanıp direkt merkezi kapatıyorlar. Bir bakıyorsun merkezde birbirine çok yakın on tane adam var. Bu toparlanış esnasında aksayan kısım sol bek. Sol bek buraya eklemlenmeye geç kaldığı gibi arkasında oluşturduğu geniş alana koşu atmakta da yeterli düzeyde değil. Fenerbahçe burada Tadic yerine İrfan Can tercihiyle sahaya çıkarsa ki Mourinho topun kendisinde kalma olasılığından dolayı İrfan Can'ı çok tercih etmiyor diye biliyoruz. Bu taraf rahat işlenebilir bir koridor haline gelebilir. Vlap bu noktada içe doğru kat eden oyuncuları karşılama konusunda problem yaşayabilen, aniden yön değiştiren ters ayaklı savunma hamleleri yapması gerektiren oyunculara karşı da yetersiz. Takımının hücum ve savunma setlerine geçişinde çok önemli rol oynuyor olmasına rağmen takımın birinci bölgeden çıkıştaki yöneticisi pozisyonundaki oyuncuya asli savunma sorumluluğunu yüklemesi Fenerbahçe'nin buradaki kilidi kıracak unsur olur bence. Szymański'nin sürekli bu bölgeye oynayacağını, İrfan Can oynarsa şayet sürekli içe doğru hareketleneceğini, sağ taraftan Fenerbahçe'nin oyuna genişlik katacağını, sol taraftan iç koridor oyununu çok tercih etmeden buraya sadece bitirmek üzere pas vereceği varyasyonları görür gibiyim. Fenerbahçe burada geçiş savunmasını kalesinden çok uzakta da yapabilir bu arada. Çünkü ön taraftaki o bahsettiğimiz birbiriyle rotasyona giren dörtlü inanılmaz süratli bir dörtlü değil. Santrforları çok kaliteli. Hani Türkiye'de yıldız santrforlar olmasa ilk yazacağım isimlerden bir tanesidir ama arkasındaki üçlü inanılmaz süratli bir üçlü değil. Çok çabuk genişleyen ya da çok çabuk daralan bir üçlü de değil. O yüzden Fenerbahçe rakibinin bu bölgeye kadar çıkmasına müsaade edip burada şok pres uygulamasıyla rakibinin gardını düşürmesi bir olur gibi geliyor bana. Hasılı kelam bu hafta Avrupa Ligi maçlarında Rakiplerinin işlenebilir özellikleri kendi iyi yaptığı şeylerle en doğru örtüşen takım Fenerbahçe.
Peki abi şunu sorayım. En-Nesyri için doğru maç olur mu sence bu? Çünkü Twente Eredivisie'de oynuyor. Eredivisie'de <laughs> savunmacıların ilk işi gerçekten savunma yapmak değil. Santrafor savunmak değil. Daha çok farklı yönlerde şey yapıyorlar ve bundan dolayı santrafor oyuncuları Hollanda takımlarına karşı çok daha rahat olabiliyor. Ee, benim yanlış hatırlamıyorsam e, oynayan Hylers var. Hylers çok uzun boylu bir oyuncu değil.
Oynama odaklı bir takım oldukları için savunmayı da oynama odaklı, yani kes ver tipi oyunculardan tercih ediyorlar.
Yani kısa boylu bir oyuncu olmasının yanında teknik ve aslında fiziksel olarak da o kadar güçlü duran bir oyuncu değil. Ondan da En-Nesyri tercihi burada bence mantıklı olabilir.
Ve bekli arasındaki mesafeyi de çok iyi ayarladığını söyleyemeyiz.
Evet, moral açısından da En-Nesyri'ye moral vermesi açısından da bu maç eğer Fenerbahçe bir sıfır iki sıfırı hızlı yapabilirse maç fark çok da rahat, çok rahat bir şekilde de farka gidebilecek bir maç gibi gözüküyor bence.
Dzeko'yu da En-Nesyri'yi de ikisini de on üzerinden beş oynadıklarını varsaydığımız senaryoda Fenerbahçe'nin Dzeko'ya ihtiyacı yok bu maçta. Fenerbahçe'nin ceza sahası dışına çıkıp orta alanda alver yapmasına ihtiyaç duyacağı bir santrfor maçı oynamayacak. Fenerbahçe ceza sahası içerisinde rakipleri ittirerek girmesi gereken, burada pozisyon kovalayan iki stoper arasında sürekli görev karmaşası yaratacak, hava toplarında etkili bir santrfora ihtiyacı var. Buradaki ileri baskılamayı En-Nesyri yaparsa İrfan Can'la, Szymański ile, Saint-Maximin'le, Oosterwolde ile, Fred'le rahatlıkla pozisyon bulabilir Fenerbahçe. Bu kadar oyuncuyu da totalde şu kadar bir alanda kullanarak, yani Hitzfeld bölgesinde kullanarak rahatlıkla Fenerbahçe pozisyon bulabilir. Burada Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken ana unsur şu: kesinlikle bu varyasyonlarda atağı sonlandırması lazım. İsabetli ya da isabetsiz. Kaleci tutmayacak, korner olabilir, out olabilir. Anlamsız saçma sapan bir şut çekebilirsin. Bu atakları sonlandıramadığı her akında içeri doğru daralmış Fenerbahçe, rakibin forvet arkasındaki üçlüsünün çok süratli olmayışını avantajına çeviremez. Çünkü burada oyun üçüncü bölgeye aktarılmak üzere bu tarafa gelene kadar yeterli zamana sahip olacaklar. Ve üç oyuncuyla senin üstüne doğru hücum eden bu üç oyuncudan özellikle Wolfswinkel önce kenara doğru açılıp sonra forveti ikileyecek şekilde yerleşen bir oyuncu. Bunun için zamana ihtiyaçları var ama Fenerbahçe'nin sonlandıramadığı ataklar Twente'nin geçiş hücumlarında kreatifliği arttırabilir.
Şöyle sorayım abi o zaman son olarak da. E, Fenerbahçe stoper ikilisi nasıl oluşmalı sence? Yani şimdi bu maç üzerinden sezon geneline de yansıtabiliriz. Çünkü bu maç aslında Twente'nin e, ne kadar da sıkıntılı bir takım olduğundan bahsettik. Ama bir anlamda da e, hücumda zaman zaman çok keskin bir takım haline gelebiliyorlar. Sam Lammers, Wolfswinkel gibi oyuncular bir anda hiç ne olduğunu anlamadan kalenizde golü görebilmenize sebep olabilir.
Ya kanada açılmış gibi görüyorsun adamları, birden bir bakıyorsun karşında.
Birden bir bakıyorsun e, ağlardan topu alıyor. Yani ondan dolayı Fenerbahçe stoper ikilisi nasıl oluşmalı sence? Becao'nun döndüğü ya da dönmek üzere olduğu konuşuluyor. Djiku var elde. E, Oosterwolde'nin sol, bek, sol bekteki performansı bazı kesimlerce hücum anlamında yeterli görülmüyor. Oosterwolde stopere geri dönebilir mi? Burada nasıl bir e, anlayışla sahaya çıkar sence Fenerbahçe savunması?
Fenerbahçe'nin Antalyaspor'a ilk kırk beş dakika yaptığı diziliş Çağlar'ı denklem dışı bırakıyor. Ben Çağlar sağlam da olsa Becao Djiku'yla çıkarım. Antalyaspor'u çok ciddiye alarak yaptığı bir deneysel şey vardı Mourinho'nun. Amrabat defansif orta saha, Fenerbahçe topu kaptı. Amrabat yarı bek. Bu şekilde üçlediği pozisyonlarda Fenerbahçe'nin savunmayı merkez orta sahada Fred'i geri çağırmasına gerek duydurmayacak herhangi bir pas varyasyonu Oosterwolde'den maksimum verimi aldırabilir. Amrabat'ı Dortmund'daki Sebastian Kehl gibi bir zamanların Nuri Şahin'in partneriydi. Nuri Şahin'e asıl serbestliği yaratan Sebastian Kehl'in bu diagonal rolüydü. Ya sağ bek yarı bek gibi ya sol yarı bek gibi yerleşip Schmelzer'i ileri gönderip Nuri'ye serbestliği yaratıyordu. Bu stoperlerden bir tanesi daha asimetrik bir yerleşik yerleşim. Oyun soldan kurulacaksa. Bu arada bunun içine bir detay daha vereyim. Dortmund'dan o dönemlerde çalışmış arkadaşlarımızdan bir tanesi. Scout ekibinde görev almış bir arkadaşım vardı. Dortmund'un bu şekilde savunmayı üçlerken takımın geri kalanının neye göre şekil aldığını sormuştum. Çünkü defansif orta saha oyuncunun bek arkası kademesine yerleşir gibi asimetrik bir diziliş sağlaması, bekini kanat bek haline dönüştürmesi, ofansif pozisyonda yer alacak oyuncuyu sağ çizgide orta sahaya bastırmak vesaire çok komplike ve bağlantılı işler gerektiren bir durum. Ne dedi bana biliyor musun? Çok basit ama inanılmaz uygulaması zor. Oyun kurucu olan oyuncunun atak başına kim olduğunu biliyor herkes. Topu ayağının dışıyla kontrol ettiğinde sol bek kanat bek pozisyonuna yerleşirken ayağının içiyle kontrol ettiği pozisyonda sağ bek kanat bek gibi pozisyon alıyordu diyor.
Şimdi biz burada teknik adamların böyle ince ayrıntıları eşeleyip işte acayip işler çıkardığını falan e, anlatmaya çalışıyoruz ya bazı varyasyonlarda. iki bin on iki yılında uygulanan oyun kurulum şemasındaki iç dış kontrollerin kanat bek rolleri üzerindeki farklılıklarına bakar mısın? Bunu da artı bir not olarak eklemiş olalım. Çok sevdiğim bir detaydır, o yüzden paylaşmak istedim. Fenerbahçe burada Amrabat'ı Antalyaspor karşısında kullandığı gibi kullanıp ama Fred'i oradaki kadar geri çağırmayıp ya da Fred'i daha önceki maçlarda da oynadığı e, pozisyonlar itibariyle Amrabat'ın kayış yönlerinden dolayı sürekli geriye çağırması Fred açısından da huzursuz bir durum. Fred bu işleri çok sevmez. Yakın zaman içinde problem yaratabilir bundan dolayı. Çünkü Fred oyunu rakip yarı alanda oynamayı seven oyunculardan bir tanesi. Amrabat'ın geri gelişi Fred'i geri çekmemeli. Oraya başka bir formül bulmalı Mourinho. Beki içeriye çekersin, defans orta sahayı oraya yaklaştırırsın. Szymański'ye şuraya iç koridor koşusu attırırsın ya da Oosterwolde'yi içe yerleştirip Fred'i dışa doğru yaklaştırırsın falan filan. Birçok deneme yapılabilir. Ama Fred'i mümkün olduğunca şu bölgenin daha uzağında kullanmalı Fenerbahçe. Bunu yaptığı sürece Twente'nin Fenerbahçe'ye karşı galip gelme olasılığı oldukça düşük.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de emeğine sağlık. Buraya kadar bizlere tahammül ettiyseniz sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Fenerbahçe'ye Avrupa Kupalarında başarılar diliyorum. Umuyorum ki bir sonraki maç Fenerbahçe Twente karşısında nasıl kazandı analizi olur. Görüşmek üzere.